Dünya Engelliler Günü dolayısıyla İlkadım Ampute Futbol Takımı ve Yabancılar Pazarı Bayan Futbol Takımı muhteşem bir maç sergiliyor.
on on altı Mayıs arası Dünya Engelli Haftası dolayısıyla bedensel engellilerle Yabancı Pazarı Spor Kulübü arasında işte böyle güzel bir dostluk maçı oynanıyor. on altı Mayıs arası Dünya Engelli Haftası dolayısıyla böyle bir güzel bir etkinlik oluyor. Tabii e, hepimiz yarın bir gün ne olacağımız belli değil. Biz de engelli olabiliriz. Onun için engellilere acımaktan ziyade böyle işte güzel etkinliklerde bir araya gelip işte paylaşmak çok güzel bir şey.
Engelli arkadaşlarla beraber e, futbol maçlarına, deplasmanlara fırsat buldukça, işimden fırsat buldukça gidiyorum. Ha, bu arada on on altı Mayıs Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum.
Berabere biten bol kırmızı kartlı bir maç oldu.
Evet.
<laughs> Neler söyleyeceksiniz?
Valla şimdi biliyorsunuz bizim engel arkadaşlar çok hırslı, çok sinirli, çok asabi oluyorlar. Hani engelleri vermiş olduğu bir sıkıntı mı desem, stres mi desem de desem. Bugün de onları yansı-, sahaya yansıttılar. Ama güzel bir maç oldu. Dostluk içinde geçti. Biz zaten bizim gayemiz de buydu yani. Bayan arkadaşlarla beraber işte erkeklerin de engel ampute futbol sporcuların da onlarla birlikte bu sahada ne yapabilecekleri, işte ne yaptılar, ne ettiler. Güzel bir karşılaşma oldu. Ben burada Yabancılar Pazarı'na hem başkanına hem sporcularına çok teşekkür ediyorum.
Yani şey çok keyifliydi onlarla e, maç yapmamız falan. Bir- Yani ellerine ayaklarına sağlık gerçekten. Hiçbir farkları yok. Hani engelli olabilirler ama e, diğer insanlardan hiçbir farkı yok.
Vallahi bizi yeneceklerdi. <laughs> Biz böyle beklemiyorduk. Çok iyi oynuyorlar yani bizden iyi oynadıkları kesin. <laughs> beş beş berabere kaldık ama tebrik ederim gerçekten.
Tamam. Niye taco?